Preveze Deniz Zaferi'nin komutanı Barbaros Hayreddin Paşa. Asıl adı Hızır Reis olan Paşa, Barbaros lakabıyla tanınan ağabeyi Oruç Reis ile birlikte şöhretlerini kısa sürede tüm Avrupa'ya yaydılar. Yavuz Sultan Selim tarafından kendisine Hayreddin ismi verildi ve ağabeyinin ölümünden sonra onun lakabını aldı. bin beş yüz otuz üç yılında Kanuni Sultan Süleyman onu Kaptanı Derya olarak atadı. Akdeniz'de Türklere karşı bir takım Avrupa devleti Haçlı donanması oluşturup saldırmaya karar verdi ve yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekizde Preveze'de Barbaros Hayreddin Paşa ile Andrea Doria karşı karşıya geldi. Rüzgarın esmediği anda saldırıya geçilerek bu sırada hareket kabiliyeti zayıflayan büyük gemilerin çoğu batırıldı. Barbaros Hayreddin Paşa'nın konumunu çok iyi ayarlaması sayesinde kısa menzilli Haçlı topları onları vuramamıştı ancak uzun menzilli Osmanlı topları düşmana ağır hasar vermişti. Andrea Doria savaş alanını terk etti. Zafer Türk milletinin oldu.